Minişler evde. İyi seyirler. Başlıyoruz. Aa, baba, baba. Damla ne oldu kızım? Babacığım karnım çok acıktı. Benim de çok acıktı baba, benim de. Geliyorum hemen size kahvaltı hazırlıyorum çocuklar. Hop. Buyurun kahvaltınızı çocuklar. Oo, çok güzelmiş babacığım. Çok teşekkür ederim. Nım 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 nım. Nım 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 nım. Bu ne böyle? Baba! Baba bu nasıl kahvaltı böyle? Aa, Damla! Koş!
Anne çaydanlık nerede?
Harbiden çaydanlık nerede? Aa, buraya düşmüş. Çaydanlığımız burada. Bu koca ayının çaydanlığı.
Kocayı çaydanlık.
Hadi Damla çizgi film izleyelim. Koca ayıyı açalım. Ay ben neden sürekli düşüyorum? Ay sabah olmuş. Uyanmam lazım. Çok geç olmuş, uyanmalıyım. Elimi yüzümü yıkayayım. Lavabo nerede?
Babası da
Gel buraya çabuk. Nerelerdesin?